Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinde heyecan yüksek bir fragman geldi. Dizimizin çekimleri devam ediyor. Bu arada arkadaşlar Kızılcık Şerbeti 15 Eylül Cuma günü yayın hayatında olacaktır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Kızılcık Şerbeti sevenlere biliyorsunuz. Peki önümüzdeki bölümlerde yeni sezonda bizleri neler bekliyor olacak? İlk bölümde Fatih ve Doğa'nın hüzünlü senaryoları bizleri bekliyor arkadaşlar. Hem çocuklarını kaybeden ikili hem de aile bağlarının koptuğunu göreceğiz. Öte yandan Kıvılcım'ın kısa sürede ayaklandığını gördük arkadaşlar. Kıvılcım Fatih'i fragmanda da gördüğümüz kadarıyla kızına yaptıklarından dolayı çok sert bir şekilde çıkış yaparak adeta tokatlıyor. Hem de torununu kaybeden Kıvılcım resmen çılgına döndü diyebiliriz. Doğa affetse bile Kıvılcım'ın Fatih'i affedeceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Fatih ise zor bir süreçten geçiyor diyebiliriz. Fatih için ise bunların sebebi Aylin olduğunu düşünerek Aylin'den hesap soruyor. Fragmanda da bunu net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Öte yandan Nursema ve Umut için ise zor bir sezon olacaktır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Kızılcık Şerbeti'nin dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.